Teşekkür ederim amcam, hoş geldin. Emrullah Sürmeli'yi seviyor musun sen?
Seviyoruz.
Beni seviyor musun?
Seviyorum. <laughs> Seviyoruz.
Emrullah'ı mı daha çok seviyorsun, beni mi?
Sen Emrullah ya. Allah Allah.
Kim?
Ben çok Türkçe bilmiyorum. Niye troll yapıyorsun sen bana?
Ben mi?
Evet.
Daha yeni bir tanesine yaptım, yedi. Baktım sen yiyecek misin, sen yemedin.
Abla helal olsun sana valla.
Özge teşekkür ederim.
Arkadaşlar ya. Tık yapar mısınız?
Ne yapsınlar?
Burnumun üstüne tık tık yapsınlar burnumun.
Burnunun üstüne mi?
Evet. Gülme.
Hmm.
Türkiye Türkmenistan'dan büyüktür diyorlar.
Bayılmış.
Türkiye Türkler yani Türkmenlerin şeyiyle oldu.
Kim o?
Türk oldular. Anladınız mı? Ben çok anlatamıyorum ama.
Ben kıza aşık olmuşlar.
Aç.
Ya ben ne dediğini anladık, duyduk.
Amcam gelmiş, hoş gelmiş. Özge Afrikalı, teşekkür ederim.
Mesut.
Maysa, sen beni takip ediyor musun Maysa?
Etmiyorum, ediyorum.
Teşekkür ederim.
Türkmenya. Evet, Türkmenya.
He?
Ama sen ben etmiyorsun.
He?
Sen beni takip etmiyorsun.
Ettim.
Vallahi ama.
Özge teşekkür ederim.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
İyi bakalım, ben kaçıyorum. Var mı bir isteğin?
Kendine iyi bak, Allah'a emanet.
Sen de Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aşkabad değilim Mara.
Bay bay.
Bay bay.
Nerede bizim Furkan Baba? İstekleri açsın Furkan Baba.